Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala Ali ve sahbihi ecma'in. Çok değerli aziz kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in 26. cüzünde mümin olarak akşam sabah, gündüz gece, işte, evde, camide, her yerde kulağımızda çınlaması gereken Allah'ın büyük emirleri ve büyük hakikatleri var. Bunlar ana hatlarıyla ele alındığında 10-15 başlıkta zikredilebilir ama ayrıntılara girildiğinde yani bir ömür üzerinde tefekkür edilecek kadar büyük konular. İlk olarak 26. cüzde Allahu Teala'nın gökleri ve yeri yaratmasındaki büyük maharet, sanat, kudret gözümüzün önüne seriliyor. Gökler dediğimiz şey içinde şimdi insanlığın büyük çalışmalar sonunda öğrendiği öğrenmediklerinin binde biri bile değil. Çok şey bildiğini zannediyor insanlık ama uzay bilimcileri henüz uzayın binde birine ulaşamadıklarını söylüyorlar. O binde bir diyorlar ya bu da gerçekçi değil. Bilmediklerinin ne olduğunu bilmeyince binde bir nasıl diyecekler? Bütünün ne kadar olduğunu bilmiyorsun ki elindeki kaçta kaç yaptığını bileceksin. Yani sen bir füzeyi buradan yakıtı bitmeyecek bir şekilde gönderdin. Kaç bin sene sonra uzayın sonuna gidebilir o füze diye ışık hızıyla gitse dahi dediğinde cevap veremiyor sana. Sonu ile ilgili bir bilgi yok. Bütün bunlar Allahu Teala'nın büyük kudretini, azim sanatını gösteriyor. Şüphesiz iman eden için. Buna bakan insanların bu büyük azamete, dünyaya, evrene bakan insanların vahyin yani Allah'ın peygamberine gönderdiği vahyin, o vahiy ile gelen Kur'an'ın ne büyük bir nimet, ne büyük bir gerçek ve ne büyük bir hakikat olduğunu da insanın anlaması gerekiyor ama bir nasip meselesi şüphesiz bu. Yani anlaması gerekiyor demekle kimse bir şey anlamıyor ne yazık ki. Bu 26. cüzün konularından birisi de anne ve babalar meselesidir. Allah Celle Celaluhu kendisinden sonra yani dini boyuttan sonra insan olarak karşımızda anne babanın ilk derecede bizim için ilgi odağı, bizim için bağlayıcı bir unsur olarak bulunmasını istiyor anne ve babaya karşı saygı istiyor, alaka istiyor. Bunu da yağcılık için değil, Allah istedi diye yapmamızı bizden istiyor. Kardeşlerim, 26. cüzde Hud aleyhisselamın kavmi ile ilgili bir olay var. Ben yıllardan beri Allah'ın kitabını okudukça ne zaman Ehkaf suresine gelsem 26. cüzün surelerinden bu. Ehkaf suresinde bu Ehkaf bir yörenin adı. Arap Berim Adası'nda bir yörenin adı bu. Oradaki bu olayı okudukça ürperiyorum. Yaşadığım toplum hakkında korkuyorum. Kendi akıbetim hakkında korkuyorum. Burada allah Teala çok enteresan bir hakikat anlatıyor. Hud Aleyhisselam'ın nasihatleri işe yaramadığı gibi kavmine bir de onunla alay etmişler. Madem Allah azap gönderecek göndersin bakalım demişler. Allahu Teala da ayetlerden Ahkaf suresinin ayetleri bunlar. Allahu Teala da günlerce büyük bir kuraklık vermiş. Güneş işte bizde hani Ağustos'ta oluyor kasıp kavuruyor güneş. Böyle güneş kasıp kavuruyor her tarafı. Bunu almışlar. Artık nefes alamıyorlar. Çok fazla sıcak var. Bir gün bir öğle vakti gökyüzünde kapkara bir bulut görünmüş. Aşağıdan birbirine müjde etmişler. Arkadaşlar, geliyor yağmur geliyor, yağmur geliyor. Mesela diyelim ki İstanbul'un işte Trakya yakasında görülmüş o. Onlar da daha Anadolu yakasına yakınlar. Ya o bulutun gelmesini beklemeyelim. Biz gidelim buluta doğru da yağmur çünkü yağar da buraya yağmazsa ıslanamayız gibi düşünmüşler. Bulutun altına doğru koşmuşlar büyük bir bulut simsiyah bu bulut yağmur dolu yani böyle göl olacak her yer gibi sonunda Allahu Teala buyuruyor ki o bulut zannettikleri şey gelmek üzere olan azaptı. Hani Allah göndersin görelim diyorlardı. Azaplarının altına koştular. Bulut boşaldı ama ateş boşalttı onlara. Yanıp kavruldu helak oldular. Demek ki insan çizgiyi açtıktan sonra haddi bitirdik yani had konusunu bitirdikten sonra artık azabı bile anlamıyor demek ki. Belalarla bile alay ediyor demek ki. Musibetler bile onun için eğlenceye dönüşüyor demek ki. Allah muhafaza buyursun. Sanki bu ayet ikinci e, yani bir defa inse bugün ine bugünkü toplum için inerdi gibi İçimde bir korku var. Rabbimin rahmetine ve mağfiretine sığınıyorum. Bu cüzde allah Teala cinlerin bile Kur'an'dan etkilenip Allah'a kul olduklarını haber veriyor. Kıyameti bunun için hatırlatıyor. Bu cüzdeki konulardan yani 26. cüzdeki konulardan biri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kafirlerin karşısında güçlü bir orduyla bulunmasını emreden ayetler bulunmaktadır. Cennet, cennetin nimetleri, Cehennem, cehennemdeki azaplar anlatılıyor. Münafıkların karakterlerine ait farklı noktalar öne çıkarılıyor ve müminlerin yaşayacakları sorunlara karşı ayakta durma, sebat etmeye davetlerine dair ayetler görüyoruz ve bu cüzdeki farklı konulardan biri de Hudeybiye anlaşmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki kesitlerden çok önemli ve bir sonrasına zemin oluşturan dönemlerden biri de Hudeybiye Sulhudur. Bu Hudeybiye Sulh'u normalde Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in sanki aleyhinde ashab-ı kiramın aleyhinde inmiş gibi iken Allah Teala Fetih Suresi diye bir sureyle bunu anlatıp siz mağlubiyet zannettiğiniz şey sizin lehinize sizin için bir fetih'tir. Allah'ın size fetihidir buyurmuştur ve orada 700 kadar sahabi Allah onlardan razı olsun Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ölümüne beyat edip sözleştikleri için bunlara bu beyat ehline dair çok ciddi müjdeler inmiştir. Yani bir ağaca yaslanmış vaziyetteyken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 700 kişi geldi elin elin üstüne koydular. Ölesiye seni ve Osman'ı radıyallahu anh Hazreti Osman'ı temsilci göndermişlerdi Mekke'ye. Onun öldürüldüğünü esir alındığını zannettiler. Öyle bir şaya geldi. Ee, bu olay Mekke'ye 5-10 kilometrelik bir mesafede oluyor. Mekke'ye umre yapmaya gelmişti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Umre'ye sokmadılar. Hudeybiye sulhunun mantığı bu. O sözleşmeyi yaptılar. Daha sonra anlaşma sağlandı. Anlaşmada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girmeyecek, geri gidecekti. Bu bir fetihti ve oradaki sahabiler cennetle müjdelendiler. Orada Kur'an-ı Kerim onları anlatırken buyuruyor ki, On, senin yani Peygamber Efendimizin eli onların elleri üzerinde imiş gibi ee, görünüyordu. Allahü Teala buyuruyor ki sanki Allah'ın eli onların eli üzerindeydi. Yani o adamlar o kadar değerli, bereketli insanlar. Allah onlardan razı olsun, şefaatlerine bizi nail etsin. Bu Hudeybiye olayı da 26. yüzyılın konularından birisidir. Ve Hucurat Suresi İslam edebine ait ana kuralların anlatıldığı bir sure Hucurat suresi de 26. cüzdedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme muhatap olmak, ashab-ı kiramın şai'a ile hareket etmesine karşı gelen uyarı, iman kardeşliği ve müminler arası edepler, ilişkiler, iman kardeşliğinin boyutları Allah katında kimsenin özel bir değeri olmadığı ırktan, insanlıktan değil takvadan dolayı bir değer taşınabileceği Allahu Teala'nın tekrar diriltmesinin Allah için zor olmadığı meleklerin insanları denetlediği ölüm ki bir sonraki surelerde ölüm ve ölüme ait konular herkesin Allah'a döneceği rızık meseleleri ve hesap haşir konuları özellikle bu ayetlerde bu cüzün ayetlerinde vurgulanarak önümüze konmaktadır. Rabbim Celle Celaluhu'dan ehli Kur'an, Kur'an'la yaşayan, Kur'an'la ruhunu teslim eden ve Kur'an'ın şefaatiyle dirilen kulları arasında bizi de kabul buyurmasını niyaz ederiz. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.